Yunus abi çekilsene oradan. O tarafa oradan çık abi. Bu tarafa geç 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 abi, bu tarafa geç. Devam et, devam et.
İlk müracaat ettiğimde başkanıma yirmi kilometreden bir su getireceğim dedim. Bölgemde Şahinkayası'nda daha önceden üst bölgesinde taşımalı su içiriyoruz. Haftada üç tanker su getiriyoruz. Su öncelik planımız su ve yol dedi. Suyumuzu mahallemize girdirdik. İnşallah on gün sonra şebekemize verecek. Bununla ayrıyeten dört buçuk kilometre bir şebeke hattımızı tekrar yaptık. Tonel çıkışındaki onu verdik. Şu an vatandaş suyunu içiyor. Çok çok memnun. Mahallem ve şahsım adına başta Hayrettin Güngör olmak üzere Büyükşehir Belediye Başkanımız, Ahmet Kavak, daire başkanlarımız, müdürlerimiz hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.